Peki hadi gelin konuyu biraz değiştirelim. Şöyle biraz bir havamız değişsin. Şimdi oğlum olsa tanımam diyoruz ya, bak neden diyoruz. Arkadaşıyla birlikte arabada geziyorlardı. Hani hepimizin yaptığı gibi. İki genç arkadaşımız. Tabii ekiplerin çevirmesine takıldılar. Pencereyi açtı bir tanesi. Dedi ki oradaki görevli polislerden biri, şu alkol metreyi üfle bakalım delikanlı. O delikanlı dediği genç şöyle camdan kafayı uzattı. Aa baba. <laughs> Evet, babasıydı. Peki sonra ne oldu bir bakalım.
Alkol aldınız mı?
Yok hayır. Bu aldı.
He?
Bu aldı.
Sen?
Ya, aldı mı?
Çıkmadı, bir dakika.
Yol denetiminde durdurulan genç alkol metreyi tutan polisin kim olduğunu görünce büyük şaşkınlık yaşadı.
Benim oğlum. Alkol aldınız mı?
Yok hayır. Bu aldı.
He?
Bu aldı.
Sen?
Ya, aldı mı?
Çıkmadı, bir dakika.
Arkadaşıyla dolaşan genç yol denetimindeki polisler tarafından durduruldu. Polis durdurduğu araçtaki sürücünün oğlu olduğunu görünce şaşırdı ama görevinden de ödün vermedi.
Üflesene. Tamam. Alırım ehliyetini bak.
Niye alıyorsun ya?
Allah'tan çıkmadı.
Polis memuru alkol metreyi oğluna uzattı, üflemesini istedi. Bu arada alkol aldınız mı diye de sorup önceden ufak bir gözdağı verdi.
Alkol aldınız mı?
Yok hayır. Bu aldı.
He?
Bu aldı.
Sen?
Ya, aldı mı?
Çıkmadı, bir dakika.
Polis memurunun oğluna alkollü çıkarsan alırım ehliyetini dediği o anlar gülümsetti. Neyse ki genç alkollü çıkmadı.
Alırım ehliyetini bak.
Niye alıyorsun ya?
Allah'tan çıkmadı.
İşte bunlar gerçekten <laughs> görmek istediğimiz manzaralar. Çünkü Türkiye'de bazen işlemiyor biliyorsunuz.